Bazı şeyler değişmez derler. Ama saç tipin onlardan biri değil. Ben bu videoyu hazırlamadan birkaç yıl önce aynaya baktığımda hep aynı şeyi düşünürdüm. Bu saçla hiçbir şey olmaz ama yanılmışım. Bugün sana saç tipinin aslında nasıl değiştirilebileceğini anlatacağım. Bu bir efsane değil. Bu gerçek bir süreç. Ve ben bu süreci yaşadım. Belki saçların çok kıvırcık ve sen düz olmasını istiyorsun ya da tam tersi, fark etmez. Doğru yöntemleri bilirsen sonuç alırsın. Çünkü mesele sadece genetik değil. Alışkanlıklar, bakım şeklin ve kullandığın ürünlerle çok şey değişebilir. İlk önce şunu anlayalım. Saç tipin saç telinin yapısıdır. Düz, dalgalı, kıvırcık. Bunlar doğuştan gelir ama kalıcı değildir. Saç köklerin sağlıklıysa onları şekillendirmek, yönlendirmek ve hatta zamanla yapısını değiştirmek mümkün. Ben saçlarımı küçüklükten beri düz sanıyordum. Ama doğru nemlendirme, doğru şampuan, doğru kurutma alışkanlığıyla aslında saçlarımın dalgalı olduğunu fark ettim. Bu keşif bile bana ciddi özgüven verdi. Kuru saç tip sertleşir, doğal şeklini kaybeder. Haftada iki kez doğal yağlarla bakım yap. Hindistan cevizi yağı ya da argan yağı gibi. Şampuanın sülfatsız olmalı. Köpürüyor diye temizlik olmuyor. Saç telini koruman gerekiyor. Fönü sürekli yüksek sıcaklıkta değil, kontrollü aralıklarla kullan. Saçı yönlendirmek zaman alır ama mümkün. Gece yatmadan önce saçına şekil verici hafif bir krem sür ve bone tak. Sabah kalktığında saç şekli oturmuş olur. İlk hafta değişim görmeyebilirsin ama üç hafta sonra aynada başka biri var gibi hissedeceksin. Denedim, yaşadım. Bu video sadece saç tipini değiştirmekle ilgili değil. Bu video ben böyleyim değişmem diyen o iç sesine bir cevap. Çünkü değişim mümkün. Ve sen değişmeye karar verdiğinde hayat da değişmeye başlar. Eğer bu videoda anlattıklarımı düzenli uygularsan sadece saçların değil kendine bakış açın da değişecek. Kendine yatırım yap. Çünkü sen buna değersin gerçekten. Ve eğer bu yolculukta beraber yürümek istersen abone ol. Çünkü bu kanal senin için burada.